Bir adamın rüyasına inanıp Bağdat'a gidip nasibini kendi evinin bahçesinde bulduğu hikayenin eseri Takkeci İbrahim Ağa Camii. bin beş yüz doksan iki yılında inşa edilen bu caminin hikayesi şöyle. Bir rivayete göre kapalı çarşıda keçeden yaptığı takkeleri satarak kıt kanaat geçinen Takkeci İbrahim Efendi adında bir adam varmış. Tek hayali Allah'ın hoşnut olacağı işlerden biri olan cami inşa ettirmekmiş. Takkeci İbrahim Efendi bir gece rüyasında kendini Bağdat'ta bir nehir kıyısında görüyor. Bizzat asmanın en tepesindeki üzümleri göstererek işte bunlar senin nasibin diyor. Ertesi gecelerde bu rüya tekrar ediyor. Takkeci İbrahim Efendi bunun bir işaret olduğunu düşünüp Bağdat'a doğru yola koyuluyor. Aylar süren zorlu bir yolculuğun ardından rüyasında gördüğü gibi nehir kıyısına ulaşıyor ve orada gerçekten de aynı asma ve aynı üzüm salkımıyla karşılaşıyor. Tam en üstteki üzümleri almaya çalışırken oradaki bir hancı onu görüyor ve ne yaptığını soruyor. İbrahim Efendi önce çekiniyor ama sonra rüyasını anlatıyor. Ben de rüyamda kaç defa birinin bana İstanbul'da bir arakiyeci İbrahim Ağa'nın evinin arka bahçesinde altın dolu bir küp olduğunu söylediğini gördüm ama kalkıp gitmedim diyor. O anda İbrahim Efendi nasibinin nereden geleceğini anlamış ve yolunu geri çevirip İstanbul'a dönmüş. Evinin arka bahçesini kazıp gerçekten de küp dolusu altın bulmuş. O altınlarla bugün Topkapı surları dışında yer alan Takkeci İbrahim Ağa Camii'ni inşa ettirmiş. Kalem işi süslemeleri, zarif çinileri ve yüzyıllardır dilden dile aktarılan bu eşsiz tasavvufi hikayesiyle cami bugün hala ziyaretçilerini ağırlıyor. Her taşı bir inançla, her çinisi bir rüyayla yola çıkılarak örülmüş bu cami, sadece bir yapı değil, tevekkülün, sabrın ve nasibin sembolü.